Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Sohbete geldim efendim. Meraklısı için biraz muhabbet olsun diye geldim. Gelen bir mesaj ilham verdi. Biraz Steaua Bükreş örneğinden, biraz devlet takımı ne demek? Türkiye'de benim uzun süredir yaptığım benzetme bu. Galatasaray'a yapılan ayrıcalıklar, Galatasaray'a yapılan kıyaklar, verilen ayrıcalıklar, verilen devlet desteğini anlatmak için hani devlet takımı haline geldi Galatasaray. Çavuşesku döneminin Steaua Bükreş gibi oldu deyip duruyorum ben bayağı bir zamandır. Şimdi yakın dönemde pek çok başka insandan da aynı benzetmeyi duymaya başladım. Hani aklın yolu bir, benden duydular demiyorum tabii ki ama hani Steaua Galatasaray lafı çok kullanılıyor. Bir arkadaş da abi gençler bilmez nedir bu Steaua benzetmesi, hani bilmeden insanlar kullanıyor. Biraz şununla alakalı muhabbet etsene dedi bir arkadaş. Biraz anlatayım. Şimdi dilim döndüğünce anlatacağım. Önden özür dileyerek başlamak lazım lafa. Çünkü illaki eksik veya yanlış bilgi vereceğim burada. Bilgi de denemez buna zaten, muhabbete geldik ama hani tarih, çünkü herhangi bir konuyu çok iyi biliyorum, tarih ile alakalı özellikle çok iyi biliyorum demek çok mümkün değil. Yani tarih profesörleri dahi belli bir dönem, belli bir konuda uzmanlaşıyor değil mi? Yani pek çok kaynağı okuman, pek çok kaynaktan, pek çok değişik açıdan okuman ve işte çalışman üzerine sorgulaman falan lazım tarihi biliyorum demek için. Yoksa mesela bir kaynaktan okuyorsan, yani işte Fesli Deli'den tarihi öğrendiğini zanneden Kurtuluş Savaşı'nın yalan olduğunu iddia eden gerizekalılar var biliyoruz mesela, değil mi? Hani öyle olmamak lazım. Ya işte TRT'deki acayip dizilerden tarihi öğrendiğini, onların gerçek olduğunu zannedenler falan var. Tek bir kaynaktan okuyup veya işte az okuyarak bildiğini iddia edemezsin. Ben de bildiğimi iddia etmiyorum. O yüzden Çavuşesku döneminden ve Steaua Bükreş'ten bahsederken illaki eksik bilgi olacak ama ana fikri anlatabileceğimi zannediyorum sizlere. Şimdi ilginç bir dönem. Ya Çavuşesku ilginç bir adam. Okumanızı tavsiye ederim. Değişik bir karakter. Çavuşesku da, karısı Elena Çavuşesku da diktatör lafını hak eden bir adam. Ve hani hikayesi pek çok insanla benzer, pek çok benzer liderle çok böyle paralellikler taşıyor. İşte fakir bir ailenin çocuğu, ayakkabı tamircisi bilmem ne falan derken işte askeri okula gidiyor. Dönemin Romanya'da işte yükselen İkinci Dünya Savaşı ile beraber, İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında zaten iktidara da geliyorlar hemen. Bir komünizm, bir Sovyet etkisi var. Militan bir komünist olarak çocukluğunu, öğrencilik yıllarını geçiriyor Çavuşesku da. Ve işte İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında iktidara geliyor komünistler Romanya'da. İşçi Partisi partinin adı. O parti içerisinde adım adım yükseliyor. Zor ortamda totaliter, baskıcı bir devlet hakimiyeti var. Ama tek adam rejimi değil o zamanlarda. Yani bir parti iktidarından bahsedebiliriz zannediyorum. Tekrar söylüyorum, yanlış bilgi veriyor olabilirim pek çok konuda veya eksik. Kusura bakmayın artık. Şimdi o parti içerisinde adım adım yükseliyor Çavuşesku. Popüler adamlardan biri haline geliyor. İşte Tarım Bakanlığı falan yapıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve kendisinden önce 20 yıl falan, 20 yıl civarında iktidarda olan başkanın ölümüyle birlikte başa geçiyor. Aslında başkalarından hani partinin başına geçmesi beklenmeyen bir isim ama Çok ciddi, çok iyi bir politikacı, karizmatik bir adam, çok güzel konuşan bir adam falan. Çok güzel böyle ince ince, gergef gibi işliyor oradaki politik ağı, network'ü ve partinin başına geçiyor pek çoğuna sürpriz olacak şekilde. Partinin başına geçtikten sonraki dönemde adım adım o totaliter rejimin şartlarını kendi lehine kullanarak, kişisel amaçları doğrultusunda kullanarak sistemi değiştiriyor. Hani anayasa değişiklikleri yapıyor. Kolay anlaşılsın diye söylüyorum. Bazı kanunları, kuralları değiştiriyor. Pek çok şeyi yavaş yavaş kendine bağlamaya başlıyor. Bizzat bireysel olarak. Mesela bizdeki karşılığı Anayasa Mahkemesi diyebiliriz herhalde. İşte İngilizce'de Supreme Court denen en tepedeki denetleyici mahkemeyi lağvediyor, kapatıyor. İşte kendisine yeni ünvanlar bağlıyor falan derken bir noktadan sonra ülkenin her konudaki tek hakimi, yani ağzından çıkan lafın kanun olduğu, kendisinin her konuda son söz sahibi olduğu, kendisinin ve yakın çevresinin, ailesinin mutlak iktidar olduğu bir düzene geçiliyor. Tek adam iktidarına geçiliyor. Dönemin medyası ve dönemin işte genel geçer medyasında sokaktaki kulaktan kulağa konuşmayı da çok hakim. Hani çatlak sesleri hep susturuyor. Pek çok insan hapishanelerde, pek çok insan akıl hastası diye hastanelere kapatılıyor. Çavuşesku döneminde hani muhalif seslere izin vermiyor ve sürekli olarak Çavuşesku övülüyor. Kendisinin ve karısının Elena'nın halk kahramanı şeklinde böyle lanse edildiği bir dönem var ilk başlarda. Medyaya tamamen hakim. İyi şeyler de yapıyor. En azından görüntüde, ambalajda iyi şeyler de yapıyor. Yani şu ülkenin her tarafında üniversiteler kuruyor, bir eğitim reformu başlatıyor. Daha önce hizmet götürülmeyen yerlere işte altyapı hizmetleri götürüyor falan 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 ama kaçınılmaz bir şekilde tek adam iktidarı, yakın çevresi zenginleşiyor. Kendi çok zenginleşiyor. Halk, işte ekonomi batıyor. Bütün benzer örneklerde gördüğümüz gibi. Dönemin en yüksek dış borç sahibi olan ülkesi haline geliyor bir noktada. Yani ekonomi döndürülemez bir şekilde batağa gidiyor ve bir noktadan sonra işte insanlar isyan etmeye başladıkça daha da totaliter, daha da baskıcı bir hale geliyor falan falan derken en sonunda işte patlıyor. 80'lerin ikinci yarısında tümden acayip böyle tatsız, mutsuz bir halk ve çok baskıcı bir iktidar. O dönemde iyice ayyuka çıkan bir sürü yolsuzluklar ki işte Bükreş örneğine buradan gireceğiz. Ve işte en sonunda bir iki tane galiba başarısız darbe denemesi de var öncesinde. Ama en sonunda işte darbe dersin, devrim dersin, ne dersen de hiçbir ülkenin başına gelmesin tabii ki. Sokaklarda pek çok yerde acayip kan dökülmesiyle sonuçlanan bir işte iktidarın çökmesi, düşmesi. 89 yılında karı koca ikisi birlikte çok meşhurdur o görüntü, internette bulabilirsiniz. Kurşuna diziliyorlar ve Çavuşesku dönemi bitiyor. Ha, bu arada dedim ya enteresan bir adam. Hani lafı da uzatıyorum, kusura bakmayın zaten meraklısı izler diye açtım videoyu. Enteresan bir adam, dış politikada da enteresan işler yapıyor. Batı dünyasıyla yakınlaşması var mesela. Çok akla pek mantıklı gelmese de veya akla yatkın gelmese de işte Sovyet etkisinden bahsediyoruz, komünizmden bahsediyoruz. İktidar gelir gelmez işte İşçi Partisi'nin adını Komünist Parti diye değiştirmesi falan var bir yandan ama mesela Sovyetlere kafa tutma durumu da var. Sovyetlere hötzöt deme durumu da var. Sovyet Etkisini azaltmaya çalışma durumu da var. Mesela bir Amerikan başkanının Romanya'yı ilk defa ziyaret etmesi, Nixon galiba o dönemde Çavuşesku dönemine denk geliyor falan. Böyle batıya da mavi boncuk dağıtıyor. Hani herkese mavi boncuk dağıtmaya çalışan, kimseye de çok yaranamayan değişik de bir profilden bahsediyoruz aslında ama konumuzla çok alakası yok. Konumuza gelelim, sporla ilişkisine gelelim. Çavuşesku benzer pek çok örnekte olduğu gibi spora meraklı bir adam. Spora merakı şaşırtıcı şekilde en işte favori, en çok sevdiği spor rugby'ymiş abinin ama futbola çok ilgili. Şaşırmayacağınız şekilde. Atletizme, olimpiyat sporlarına çok ilgili. Şimdi bütün Doğu bloku ülkelerinde spor çok önemlidir. Spor bir hani gençlerimizin başarısı, sporcularımızın başarısı, diğer ülkelere karşı işte üstünüz biz falan. O mesajı vermek önemli bir şeydir. Sovyetlerde de bunu görürsün. Bütün Doğu bloku ülkelerinde görürsün. Halkı birleştirecek bir araç olarak kullanılır spor genel olarak. Sporu tabii hani çok amiyane tabirle işte futbol toplumların afyondur hesabı, insanlar işte bununla oyalansın, başka şeylerle ilgilenmesin diyerek de kullanıyor çok doğal olarak. Ve eli hep özellikle futbol dünyasının üzerinde. Şimdi Steaua Bükreş 80 öncesi, bugün Romanya'dan bir futbol takımı söyle desen insanların %99'unun aklına ilk olarak Steaua Bükreş gelir. Ama 80 öncesine baktığında aslında orada ciddi bir rekabet var. Yani Dinamo Bükreş var aslına bakarsan, ezeli rekabet. İşte Petrolul var. Birkaç tane başka takım daha var. Steaua Bükreş başarılı bir takım sayılamayacak bir takım. Ordu kökenli. Ordu kökenli olduğu için Çavuşesku ile yakınlığı var zaten. Çavuşesku'nun Steaua Bükreş'e sempatisi var. Tek sempatisi olan takım Steaua Bükreş değil. Ondan da bahsedeceğim birazdan. Ama Steaua Bükreş birden sembol takım haline geliyor. Adım adım. Çavuşesku ne kadar, yani Çavuşesku'nun tek adamlaşması ve rejimin baskıcı hale gelmesi ile Steaua Bükreş'in güçlenmesi böyle benzer bir şekilde, paralel bir şekilde oluşuyor. Önce 70'lerde arka arkaya 7-8 defa falan galiba 10 sene içerisinde Federasyon Kupası kazanıyor Steaua Bükreş. Şampiyonluk yarışında var. Şampiyon çok olamıyorlar galiba bir defa iki defa falan. Ardından ama 80'lerin ikinci yarısında Çavuşesku'nun idam edildiği güne kadar böyle 84'ten 89'a kadar arka arkaya şampiyon olan bir Steaua Bükreş görüyorsun. Steaua Bükreş dışında dedim ya, tek takım değil Çavuşesku'nun desteklediği ve işte Çavuşesku ile adı anılan tek takım değil Steaua Bükreş. Bazı lokal ufak takımlarda işte bu takım da Çavuşesku'nun takımı denen takımlarda enteresan hikayeler var. İşte 77'de kurulup da kurulduğu sene amatör kümeyi, mahalli ligleri bilmem ne falan filan tamamen es geçip kurulup da bir iki hafta sonra hemen toplama bir takım, bir sürü transfer yapıp 3. ligden başlayan, ilk senesinde 2. lige terfi eden falan bir takım var. Ve işte averajla terfi alıyorlar. Ve 18-0 biten maçları falan var saçma sapan. Çünkü işte Çavuşesku'nun desteği var. Yani o dönemlerle alakalı pek çok futbolcunun, emekli futbolcunun daha sonrasında işte hangi takımı yenmemiz gerektiğini, hangi takımın, yani hangi takım Çavuşesku ile ilişkili, hangi takıma karşı ne yapmamız gerektiğini falan zaten maça sahaya çıkmadan biliyor idik. Ne yapsak yenemeyeceğimizi de biliyorduk. Bir de hani başımız ağrımasın diye de zaten bırakıyorduk.
Bu noktada yani bir yerden sonra artık direkt olarak sahadaki hakemin desteğine falan da ihtiyaç kalmayacak şekilde kraldan fazla kralcı. Aa, bu Çavuşesku'nun takımı veya Çavuşesku'nun işte akrabası bilmem kimin takımı deyip yatıp göbeğini açan pek çok takım var o dönemde. Ve asıl sıkıntı sahada hakem yönetiminden falan bağımsız. Mesela çok bariz örnek Gheorghe Hagi. Hagi, efsane Hagi'nin Steaua Bükreş efsanesi olan Hagi'nin Steaua Bükreş'e transferi. O dönem pek çok transferin birebir örneği. Şimdi bak, Bosman kurallarından, davasından falan önceki dönemden bahsediyoruz. Yani sözleşmesi biten bir oyuncunun dahi bedelsiz transfer olamadığı, bir oyuncuyu kulübü serbest bırakmadığı sürece kulübüyle anlaşman gereken dönem. Sözleşmesi bittiyse bir oyuncunun kulüp bedel belirler. O bedeli başka kimse ödemiyorsa o bedelin bilmem kaçta bilmem kaçıyla sözleşmeyi uzatabilirdi takımlar. Tamam mı? Yani oyuncu ayrılamazdı, transfer olamazdı eskiden. Şu öyle bir dönemde Gheorghe Hagi, işte Bükreş'in biraz daha Sportul bilmem ne takımında oynuyor. 2 sene üstü gol kralı oluyor falan derken bir gün Gheorghe Hagi'nin kapısını çalıyorlar, diyorlar ki sen bundan sonra Steaua'da oynayacaksın. Bonservis yok. Gheorghe Hagi'ye ne verilecek, ne yapılacak fikrini soran falan da yok. Bugünden itibaren sen Steaua'nın oyuncusu diyorlar. Oyuncususun diyorlar. Bu şekilde ligde parlayan 80 sonrası gittikçe artan şekilde biraz başını kaldıran her oyuncunun otomatik olarak bedelsiz olarak harcanan paraların falan da haddi hesabı da tutulmuyor zaten o sırada. Steaua'ya transfer olduğunu görüyorsun. Ve lig öyle bir hale geliyor ki hiçbir diğer takımın şampiyonluk gibi bir hedefi zaten yok. Hiçbir diğer oyuncunun bireysel başarı anlamında Steaua Bükreş'e transfer olmak dışında bir hedefi yok. Steaua Bükreş demek zaten Romanya milli takımı demek. Muazzam bir kadro kuruluyor ve Steaua Bükreş'in işte o dönemde işte Hacili, işte Dukadam, kaleci Dukadam vardır meşhur falan, böyle pek çok çok sonradan dünya yıldızı da haline gelen Romanya'daki diktatörlüğün yıkılmasından sonra ismin Steaua Bükreş'le toplandığı, Romanya milli takımının da çok zirve dönemleri o dönemler. Steaua Bükreş'in işte Şampiyonlar Ligi'nde final oynadığı falan böyle hani zirvesini yaşıyor Steaua Bükreş. Kendi ülkesinde bu kadar çok pamuklara sarılıp sarmalanan ve iteklenen bir takımın, istediği her transferi bedelsiz bir şekilde yapan bir takımın o dönemin Avrupa'sında da yükselmesi zaten kaçınılmaz bir son. Ve bu yükseliş de zaten işte diyorum ya, içerideki o propagandaya yarayan bir şey. Yani Romanya'nın Batılılara karşı zaferini temsil ediyor Steaua Bükreş. Ve şimdi sadece Steaua Bükreş ve Romanya özelinde değil. Bu tip şey. Bu arada unutmadan söyleyeyim, Çavuşesku'nun oğlu bir dönem Steaua Bükreş'in başkanlığını yapıyor. Steaua Bükreş'in bir Federasyon Kupası finalinde Dinamo ile oynuyorlar yanlış hatırlamıyorsam. 1-1 bitiyor maç. İşte Steaua Bükreş'in attığı bir golü offside diye saymıyor hakem falan ve Oğlu, ki oğlu akademisyen falan bir adam güya yersen yani. Oğlunun emriyle, neydi, Vladimir miydi, Valentin miydi adamın adı? Çavuşesku'nun oğlunun emriyle Steaua Bükreş sahadan çekiliyor. Sinirleniyor herif. Çekilin lan diyor. Şimdi sahadan çekilince kupayı Dinamo'ya veriyorlar önce. Hemen 2 gün sonra ama meclis toplanıyor. Meclis kararıyla kupanın Steaua Bükreş'in hakkı olduğuna karar veriliyor. Kupa Steaua Bükreş'e gidiyor. Sonradan bir daha el değiştiriyor kupa falan, bir sürü drama oluyor ama hani böyle bir ortam var ortalıkta. Bütün devletin bütün imkanları Steaua için serilmiş. Fikstür onlara göre ayarlanıyor falan böyle. Hani her türlü cezadan muaf. Hakemlerin sahada faul çalmaya, aleyhine faul çalmaya korktuğu, oyuncuların kart görmediği falan bir Steaua Bükreş seyrediyorsun arka arkaya şampiyonluklarda. Ta ki Çavuşesku idam edilene kadar. Oradaki motivasyon çoğunlukla Doğu bloku ülkelerinin tamamında olduğu gibi %90 diyeyim. Yani iktidardaki adamın yarı tanrı olması lazım, değil mi? Mutlak güç sahibi olan adamın. Mutlak güç sahibi olan adamın da hiçbir konuda sorgulanamaması lazım. Yenilgi lafıyla yan yana gelemiyor olması lazım. Elinin değdiği, adının geçtiği her konuda kazanıyor olması lazım. Tamam, şimdi böyle bir imaj derdi var bir defa. Yani Çavuşesku'nun takımı her zaman kazanır. Çavuşesku'nun takımını yenen adam, hele ki işte mesela muhalif bağlantıları olduğu iddia edilen bir adam Çavuşesku'nun takımını yenecek. Mümkün değil yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir bu. İki, tabii ki hani işte demin dedim ya, çeşitli alt liglerde falan da takımları var Çavuşesku'nun veya yakın çevresinin takımları var. Oralarda işte yakın çevresine, yandaşları, ailesinin bazı bireylerine falan yaptığı kıyaklar var. Yani işte Ahmet'in takımına da bir, çünkü Ahmet de o takımın başarısı sayesinde o da yerel olarak bir saygı görecek. Belki para kazanacak, tamam mı? Hani kimine maddi olarak, kimine siyasi olarak, kimine işte genel halk gözündeki popülerlik anlamında çıkar sağlamak adına ufak tefek kıyaklar yapılıyor. İlişkili takımlar, yandaşların takımları her zaman kayrılıyor. Bunlar var. Şimdi buradan çıkartacağınız benzerlikler olabilir. Hiç benzemeyen yanlar da olabilir. Türkiye'deki yapı konusuna gelelim buradan sonra. Çok kısaca onu da anlatıp bir kez daha bir açıklamaya çalışayım. Türkiye'deki işte popüler işte moda tabiriyle yapı denen şey ne? Türkiye'deki durum ne? Birkaç defa anlatmaya çalıştım. Bence ezelden beri söylüyorum ki yani bu kadar basitçe anlatılabilecek işte falanca kişi, filanca aile, filanca örgüt, işte bir trafik canavarı, hani bir tane bir şey var orada. İşte bunlara karşı bunların taraftarı. O yüzden bunlar oluyor diye. Bu kadar basit anlatılacak bir şey yok Türkiye'de. Daha derin bir konu var. Daha eskilere dayanan bir konu var. Bak, basit bir örnek vereyim sana. Bir devlet dairesinde veya devletli iş yapan bir kurumda iş bulduğunu düşün. O işi de falanca abinin tavsiyesiyle, referans olmasıyla, torpille bulduğunu düşün. İşte Barış tanıdığımda lütfen falan deyip bir masaya oturtuyorlar Barış'ı diyelim. Barış'ın önüne bir dosya geliyor. O dosyanın üzerinde de o falanca abinin, yani işi borçlu olduğun abinin notu var. Barış'cığım şuna bir imza atıver. Dosyayı okumadan, bakmadan, imzalamadan o imzayı atıyorsun. Okumadan, incelemeden.
Şimdi böyle yürüyor, değil mi? Türkiye'deki her kurumda işte torpil, adamcılık, hemşericilik bilmem ne falan, işte bizim çocuk gelsin göreve. Ezelden beri olan bir, yani kültürümüzde olduğunu inkar edemeyeceğimiz bir şey bu. Şimdi bu tip yapılarda hani falanca abiye işini borçlusun, kariyerini borçlusun, o abiyle iyi geçinmeye devam etmek zorundasın. O abinin çevresinde yeni abilerle tanışıyorsun. O abinin tanıştırdığı başkalarına iş buluyorsun. Yani senin elinden birileri tutuyor, sen de birilerinin elinden tutuyorsun. Bu bir zincirleme. Aslında illegal ama hani kültürümüzde hoş gördüğümüz yapı. Ama herhangi bir kurumda buna rastlamak çok mümkün. Bunlar TFF'de de var, MHK'da da var, medyada da var, devletin her kademesinde var. Filanca abi senden bir şey rica ettiğinde işini ona borçlu olduğun için o imzayı atıyorsun arkadaş. Şimdi bunu hakemler özelinde düşün. Hep anlatıyorum size. Hakem tanıdığınız varsa sorun. Belli kişilere yakınlığın yoksa, belli kişilerle bir emir komuta zinciri içerisinde değilsen yükselmen mümkün değil hakemlik camiasında. Tam tersine çok kötü hakem olup gözümüze soka soka saçma sapan işler yapıp hala da iş bu. Yani offside'ımsı adam hala da hakemlik yapıyor. Yani hakemliği bitirilenler hakem olarak sahada değil ama gözlemci olarak devam ediyor mesela. Yani eğer ki rolünü iyi oynarsan, emirleri, emir komuta zincirini bozmazsan, o abilerin söylediklerini yapmaya devam edersen bir şekilde kollanıyorsun, korunuyorsun. Şimdi hakemlik camiasında bu oluyor iken, federasyonda 10 yıldan fazla süredir çalışan bir sürü profesyonel varken, medyada bir sürü insan kariyerini belli bir kişiye veya belli bir takıma borçlu iken, hep bu var işte, yani mesajlar gidiyor. Şunu şöyle yapalım, buna böyle imza atalım, işte filancayı bir idare edelim falan. Şimdi bunların hepsinin çıkarlarının ortak bir noktada buluştuğu, yani o falanca abi yasa dışı bahis mafyasıyla ilişki içerisindeyse, senden onunla alakalı olarak bir şey istiyorsa, senin direkt olarak yasa dışı bahis mafyasıyla ilişki içerisinde olman gerekmiyor bile. Falanca abinin istediğini yapıyorsun sen, çünkü senin için faydalı olan o. Ama konu mafyaya dayanıyor sonuçta. Pek çok ufak tefek yapıcık çıkarları denk geldiği zaman ortaya Türkiye'de gördüğümüz bu akılla mantıkla açıklanamayacak işleri ortaya çıkartıyor. Toplanıp yapıyı ortaya çıkartıyor. Bununla nasıl savaşırsın? En küçük birimleriyle savaşmaya başlaman, birilerinin hani ufak ufak düğümleri çözmeye başlaman lazım. En tepede saldıracağın bir kişi yok. Birisine saldırsan aslında onunla bağlantısız başka işler de oluyor çünkü. Peki Galatasaray niye bu durumda? Ya çünkü Galatasaray müsait kulüp. Yani Galatasaray kasası hep boş ama inanılmaz paralar harcıyorlar. Galatasaray kasasından cebini dolduranlar var. Galatasaray'ı kullanarak siyasi rant elde edenler var. Galatasaray'ı kullanarak işte popülerlik elde edenler var. Kulüp başarılı kılınacak, kulübe para girecek ki o parayı çalabilecekler. Galatasaray üzerinden işte bu sürekli bir imar izinler çıkıyor, bir şeyler alınıyor, satılıyor, bir şeyler, bir acayip acayip paralar, projeler çizdiriliyor. O projelere çizilen projelerin parası nereye gidiyor belli değil. Yasa dışı dönen paralar var. O paralar nereden geliyor, nereye gidiyor belli değil. Bunları soruşturması gerekenler soruşturmaya gerek yok diyor. Bak hep bunlar böyle birbirinden bağımsız ama işte bir şekilde çıkarların paralel gelmesiyle oluşan Yapı olarak tarif ettiğimiz durumun işaretleri. Şimdi burada Steaua Bükreş'le direkt benzerlik var mı? Yok bence. O kadar basit anlatılamaz. Ama benzerlik nerede ortaya çıkıyor? Devlet takımı diyoruz ya. Ya sponsorların yarıdan fazlası devlet bağlantılı veya direkt devlet kurumu Galatasaray'ın. Galatasaray'ın ayyuka çıkan 56 milyon euro falan, hani bu sadece gördüğümüz bildiğimiz net bir şekilde ortaya konan kulüp bünyesinden kara borsa bilet sattığını biliyoruz. En basitinden vergi kaçırmak bu. Soruşturulmuyor. Yasa dışı bahis mafyası ile ilişkisi soruşturulmuyor. Yani buralardan birileri besleniyor, birileri cebini dolduruyor, birileri birilerinden işte ya bakmayı verin diyor. Ötekisi tamam diyor. Bu kimisi duygusal bağından, kimisi kariyerini borçlu olduğundan, kimisi siyasi kariyerini borçlu olduğundan tamam deyip o imzaları atıveriyorlar. Başkaları cebini doldurmak karşısında Galatasaray'a işte bu sahada gördüğümüz faul çalınmayan, sarı kart çıkmayan durumu hazırlıyorlar. Böyle bir karşılıklı herkesin bir şekilde faydalandığı bir ortam var ve bunu biz sadece işte tek bir isme veya tek bir aileye, tek bir örgüte, tek bir işte bir şey, terörist örgüte neyse indirgeyerek işte Don Kişot gibi yel değirmenleriyle savaşıyoruz. Adım adım. Yani önce kamuoyu algısı, ardından bazı en dipten başlayarak kişilerin ceza almasını sağlamak. Yani bazı şeylerin adım adım gidiyor olması lazım. Hatta bunu yaparken de işte mahalledeki hırsızdan bahsedip duruyoruz ama senin de kapını kilitliyor olman lazım. Bir yandan da saha içerisinde doğru işler yapıyor olman lazım. O da başka videoların konusu. Zaten hep konuşuyoruz bunları. Lafı çok uzattım. Umarım keyif alarak izlediğiniz, sıkılmadığınız bir video olmuştur efendim. Sesim arada çatallaşıyor, kusura bakmayın. Hastalıkla boğuşuyorum. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Umarım sizin sağlığınız, sıhhatiniz daha iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.